Ben de eve erken gelmiştim. Kapıyı açıp onları öyle görünce... Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Normalde ben YouTube'da video çekmeden önce böyle ufak bir hazırlık yapıyorum neler hakkında konuşacağımı ama bugün hiçbir hazırlık yapmadan kamera karşısına oturdum. Sizinle böyle arkadaş gibi sohbet etmek istiyorum. Normalde de öyle zaten ama bugün hazırlık yapmak istemedim açıkçası. Dün kardeşim benimle dalga geçiyor. Diyor ki sanki böyle ünlü bir insanmışsın da böyle bir ayrılma açıklaması <laughs> yapıyorsun gibi. Ama şöyle arkadaşlar, Instagram'da ve TikTok'ta özellikle ve tüm sosyal medya hesaplarımda ben zaten erkek arkadaşımla beraber içerik üretiyordum. İnsanlar beni bu yüzden takip ediyordu. Belki de takipçilerimin %70'i, %80'i beni bu içerikler için takip ediyor. Ve ben her şeyimi bu şekilde paylaşıp böyle sizinle beraber yaşarken ayrıldıktan sonra birden her şeyi silip hiçbir şey olmamış gibi, sanki öyle bir insan hayatımda var olmamış gibi hayatıma devam etmem size çok büyük bir saygısızlık olurdu. Bunun için milyon takipçimin olmasına da gerek olduğunu düşünmüyorum. Zaten burada hayatımı size anlatıyorum, yani ünlü biri olduğum <laughs> için değil. Size saygı duyduğum için ve sizi sevdiğim için böyle bir açıklama yapmak istedim. Öncelikle arkadaşlar, biz ayrılalı 2 ay oldu. Yani bu şey değil, biz dün ayrıldık bugün duyuruyoruz gibi bir şey değil. 2 ay oldu ama benim bunu birazcık sindirmem gerekiyordu. Yani şöyle, biz ayrıldıktan sanırım 2-3 hafta sonra ben fotoğrafları kaldırdım. Yani fotoğraflar ayrıldıktan sonra da duruyordu aslında Instagram'da. Videolar vesaire her şey. Ama yani bilmiyorum, insanlar böyle sürekli benim hesabımda refreshliyorlar mıydı sayfayı? Kaldırdığım gibi bir sürü soru gelmeye başladı ki kaldırmadan önce de geliyordu. Victor nerede, hiç paylaşmıyorsun falan. Daha sonra nerede, Ukraynalı nerede, Victor nerede, YouTube'da, işte TikTok'ta, Instagram'da, yorumlarda, mesajlarda herkes sormaya başladı. Ve ben de size saygı duyduğum için gerçekten bunu bilmeniz gerektiğini düşündüm. Ama dediğim gibi zaman ihtiyacım vardı. Benim karakterim biraz şöyle arkadaşlar. Ben bir zorluk yaşıyorum. Atıyorum ki ekonomik bir problem, atıyorum ki ailemle ilgili, atıyorum ki işimle ilgili, atıyorum ki özel hayatımla ilgili. O problemi aşana kadar kimseye anlatmak istemiyorum. Açtıktan sonra da aslında anlatmak istemiyorum. Açtıktan sonra sadece böyle şakalaşarak anlatıyorum aslında o travmayı komediye çevirerek. Çünkü insanları bunda baymak istemiyorum. Bu bir. İkincisi kendimi hazır hissetmiyorum. Duygularım karışık oluyor. Öfkeli miyim, mutlu muyum? Söylersem, konuşursam yanlış bir şey söyleyebilirim. Bu nedenle ben genelde hayatımdaki zorlukları o anda arkadaşlarımla, çevremdeki insanlarla paylaşmıyorum. Bunun için bana çok kızıyorlar. Neden söylemedin, neden paylaşmadın, yardımcı olurduk, dinlerdik, çözümüne bakardık falan. Ama ben genelde sorunlarımı kendim halletmeyi seçiyorum. Ve bunu da birilerine anlatıp acındırarak, yardım isteyerek ya da ne bileyim sadece konuşmak için konuşarak yapan bir insan değilim. Sadece o zamana ihtiyacım oluyor benim. Hem o problemi çözmek için hem de içimde bir şeyleri kabullenebilmek için. Ve böyle bir zamana ihtiyacım vardı. Biz aralığın sonunda sanırım tartıştık ve o günden sonra hiç konuşmamıştık. Ve tabii ki de ilk 2 gün, 3 gün ben kendimi yedim. Yani bir şey var ortada, sinirliyim, öfkeliyim, içimde sorular var, kafam karışık, bir şeyler çözülsün istiyorum, böyle konuşulsun istiyorum.
Victor da tam tersi uzaklaşan, işte konuşmayan ve zaman geçtikten sonra konuşan bir insan. Ben o yüzden 2 gün benim için çok zordu ve ayrılacağımızı biliyordum zaten. Hani ayrılık konuşması yapılmamıştı. Ama ayrılacağımızı hissetmiştim. Bunu da birine anlatmam, tabii ki de zehrimi dökmem gerekiyordu. Ve hemen bir psikolog buldum arkadaşlar. Anında aynı gün bakıp hemen randevulaştım ve çok şükür ki ilk seferde kimyam uyuştu. Yani kendisini çok sevdim. Ve sanırım 50 dakikanın 45 dakikası falan ben çok sinirli bir şekilde böyle harıl harıl konuşmaya, anlatmaya başladım. Çünkü bundan önce de hiç kimseye anlatmıyordum yani. Çünkü bence ilişkide iki kişinin arasındaki şeyler üçüncü kişilere anlatılmamalı. Bir mahkeme odası olmadığı için ben ne anlatırsam karşımdaki insan o insanı öyle biliyor. Ve iyi ya da kötü bilmek tamamen benim elimde ve ben yanımdaki insanları kötü göstermeyi ve arkalarından konuşmaktan hiç hoşlanmıyorum. Bu nedenle psikoloğa anlattım. Çünkü hem profesyonel hem tanımıyorum hem de para <laughs> veriyorum diye. 5 dakikanın sonunda çok rahatladım ama bilgisayarı kapattığımda, tekrar hayata geri döndüğümde kendimi çok kötü hissettim. Dedim ki aslında bu kadar kötü konuşmaya, bu kadar sinirlenmeye, bu kadar öfkelenmeye gerek var mıydı? Ve sonrasında düşünmeye başladım, okumaya başladım, internetten araştırdım. Çünkü başımdan ilk defa böyle bir şey geçiyordu. İlk defa bir ayrılık sürecine giriyordum bu kadar yakın olduğum 4 yıllık bir ilişkimin sonrasında. Çünkü daha önce böyle çocuk gibi 6 ay, bir sene, okey ilişkiler bitiyordu. İşte 2 şarkı dinliyordum, geçiyordu falan. Hep böyle ilişkiler yaşadım. Ama bu kadar hayatın beraber yaşadığım, beraber bir ülkeye taşındığım, her şeyimi beraber yaptığım bir insanla ayrılmak gerçekten garip hissettiriyor. Yani yaşayanlar bilir bunu muhakkak. O yüzden bu süreç benim için yaklaşık bir 3-4 gün zor geçti ve daha sonrasında geçen videoda şey sormuştu birisi bana. İstanbul'u, işte Türkiye'yi özlüyor musun? Ben de demiştim ki bu insan beyniyle alakalı. Eğer ki ben sürekli onu düşünürsem, acıklı şarkılar dinlersem, fotoğraflarına bakarsam tabii ki de özlerim. Ama ben özlemek istemiyorum demiştim. Bu aynı şekilde ilişkide de geçerli aslında. Ben tabii ki de aşk acısı çekebilirim. O acı belki de 4 yılın acısı, belki bir sene boyunca benim acı çekmem gerekecek bunu atlatmam için. Ama ben beynimi kandırmayı yani çok iyi yönettiğimi düşünüyorum. Ve aşk acısı çekmek istemiyorum. Yani evet yaşandı. İlk 2 gün, 3 gün gerçekten üzüldüm, ağladım. Kafam karışıktı, içimde savaştım. Acaba sorun bende mi, onda mı? O mu çıkacak evden, ben mi çıkacağım? Araba var, ev var, Kanada'da o ne yapacak, ben ne yapacağım? Böyle kafam çok karışıktı ve korkuyordum da. Ama o 3 günün sonrasında derin bir nefes aldım ve dedim ki bunu sen kendin yaparsın. Yani acıyı sen kendi kendine çektirirsin ve zaman geçiyor. Ben boşa zaman geçmesinden hiç hoşlanmıyorum. Yani okey 1 ay, 2 ay battaniyenin altında film izledim, ağladım, sümüklerim falan ama hayatım bitiyor. Bunu istemediğim için de, ki Victor da aynı bakış açısına sahip. O da hiç böyle drama queen değildir. Yani drama sevmez, işte aşk acısı, ağlama, vakit kaybı falan sevmez. Biz bu yüzden <laughs> beraberiz zaten. İkimiz de çok mantıkçı insanlar olduğumuz için. Ama geçen gün Instagram'da bir tane mesaj geldi. Ben böyle bir şaka yapmıştım. İşte eski sevgilimle ilgili bir video paylaşmıştım. Ve onun şakasını story'imde paylaşmıştım. Ve bana yazmıştı ki 4 yıllık sevgilinin de arkasından hiç üzülmemen çok garip. Mesela bu bana çok garip geldi. Çünkü ben orada işte 10 saniye kendimi gösteriyorsam ya da bir tane story paylaşıyorsam kalan 24 saatimde yanımda sen yoksun. Ve benim üzüldüğümü, ne hissettiğimi, mutluluğumu, öfkemi görmüyorsun ki Victor'la ilişkimi de görmüyorsun. Biz hala şu anda aynı evde yaşıyoruz 2 ay olmasına rağmen. Bu bana çok garip gelmişti. Yani benim ne kadar üzülüp ne kadar üzülmediğimi nereden biliyorsun? Ya bu tabii ki de sosyal medya. İnsanlar bilmeden hep konuşuyor. Ama dediğim gibi 2 ay geçti arkadaşlar. Ben artık kendime geldim, iyileştim, hayatımın yolunu çizdim. Yani bu çok oldu aslında atlatalı. Nedenine gelecek olursak arkadaşlar, inanın hiçbir drama yok. Suçlu taraf, masum taraf, haksız taraf, böyle bir taraf yok arkadaşlar. İlişki ilerledikçe insanlar tabii ki de değişiyor. Bu herhangi bir ilişki, arkadaşlık ilişkisi de olabilir. Beklentiler değişiyor, istekler değişiyor, hedefler değişiyor. Baktığımda 4 yıl önce birisi bana gelseydi ve deseydi ki bir gün Victor'la ayrılacak olsan bunun sebebi ne olurdu? Sanırım aynı bu şekilde söylerdim. Yani aynı bu ayrılığı hayal ederdim. Saygılı, sevgili konuşarak tamamen yolların ayrılmasından dolayı. Çünkü mesela eski videolarımız var YouTube'da. Birbirimizi ne kadar tanıyoruz videosunda şey diyor Victor, ben 2 çocuk istiyorum diyor ve ben de diyorum ki ben çocuk istemiyorum. Ya biz Kanada'ya taşındıktan sonra benim böyle aileleri gördüm, çocukları gördüm. İşte ne bileyim mesela yolda giderken bir house'un bahçesinde işte çamurla toprağı kazıyorlar, böyle çizmeleri giymiş. İşte bisiklet sürüyorlar babasıyla beraber. İşte babası onları böyle belinden bağlıyor, birbirine yürüyorlar falan. Bisiklet sürüyor, arabada sohbet ediyorlar falan. O benim çok hoşuma gitmişti ve şu anda olmasa da çocuğa ön yargım biraz kırılmıştı açıkçası. Yani ileride belki 5 sene 6 sene sonra çocuk belki yapabilirim. Çünkü önceden çok katı bir kuraldı yani benim için. Ben asla çocuk sahibi olmak istemiyordum diyordum. Ve Kanada'ya geldikten sonra işte refah seviyesi, aileler, işte çocukla annenin babanın ilişkisi benim hoşuma gittiği için dedim ki evet, yani çocukla ilgilenmek sadece işte golf kursuna, yüzme kursuna gönderip böyle tablet vermek değilmiş. Bu nedenle mesela ben buraya geldikten sonra çocuğa biraz daha sıcak bakarken Victor da çocuğu artık geriye adım atmaya başladı. Ben işte çocuk istemiyorum vesaire konuşmaya başlamıştı. Biliyorsunuz ki Kanada'ya geldikten sonra hayat böyle toz pembe değil. Mesleğiniz ne olursa olsun, ne kadar birikiminiz olursa olsun işte alışma süreci, ev bulma süreci, burada hiçbir şeysiniz, devlet sizi tanımıyor, bir kredi puanı oluşturmanız gerekiyor, bir pay stub yani bir maaş bordrosu oluşturmanız gerekiyor. Çünkü hiç kimse size güvenmiyor. Gerçekten yaşam o ilk 6 ay, bir sene gerçekten zor ve gelen göçmenlerin de çoğu zaten evliler ayrılıyor yani burada yapamadıkları için. Ve bu hayat zorluğu da sanırım bizi biraz depresif yapmıştı. Çünkü mutlu değildik gerçekten ve harcamalarımız için çalışıyorduk sadece. Bu çok normal. Geliyorsun, yeni bir ev kuruyorsun, yeni eşyalar almak zorundasın, işte ödemelerin oluyor vesaire. Ama sanırım bu hayat tarzı, çünkü Kanada'da gerçekten inanılmaz bir kapitalist sistem var. Yani arabanıza bir hava basmak bile parayla, yani her şey parayla döndüğü için burada ve parası olmayan insana hiçbir kimse muamelesi yapıldığı için Victor bu hayat tarzını sevmedi ve dedi ki biz zaten 4 yıl önce tanıştığımızda da ben Victor'u tanıdığımda Victor bir gezgindi. Hatta biz bir gezgin uygulamasından tanışmıştık. Ben onun evinde kalmıştım vesaire.
Ukrayna'ya gittiğimde. Çocuk 30-35 ülke gezmiş, sürekli birazcık çalışıp birazcık gezen bir kafa yapısına sahipti. Çantamı atayım, otostop çekerim, orada kalırım, burada kalırım. Bu rahatlıkta insanları tanımayı seven, gezmeyi seven bu tarz bir insan. Ve benimle tanıştıktan sonra böyle bir yerleşik hayata, düzenli hayata, ev hayatına geçmişti. Bu onun hoşuna gitmişti ama sanırım artık sıkıldı, yani öyle söylüyor. Ve ben mutsuzken de seni mutlu edemem diyor. Burada da konu artık tamamen karşınızdaki insanla birbirinize duyduğunuz saygı. Çünkü başka bir şey istiyor, onu zorlayamam. Yani bana bugün dese ki Nilay ben senin kolundan tutacağım, oraya gideceğiz, işte Filipinlere gideceğiz, Bali'ye gideceğiz, gezeceğiz sürekli falan. Yani hayali çok güzel gibi ama bu benim karakterime, hayatta istediğim şeylere çok ters. Ben evim olsun, evde vakit geçireyim. İşte dışarıdayken mesela eve gelip evde durmanın hayalini kuruyorum. Yemek yapmanın hayalini, temizlik yapmanın hayalini. Yani ev konforu beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Hatta şu anda Kanada'da -15, -20 dereceden dolayı böyle insanlar çok fazla dışarı çıkmak istemiyor ya, bu benim çok işime geliyor. Çünkü asosyal sayılmıyorum yani evden dışarı çıkmak istemediğim için. Hiç kimse dışarı çıkmıyor ve ben çok keyifliyim. Yani film açıyorum, yemek yapıyorum, temizlik yapıyorum, ders çalışıyorum. Yani tamamen kendimle bir şeyler yapıyorum. Hiçbir şey yapmasam bile koltuğun üzerinde pineklemek benim en sevdiğim aktivitelerden birisi. Ben gerçekten tam bir ev kuşuyum. Evimi çok seviyorum ve çok sahipleniyorum. Nasıl ki ben onun elinden tutup böyle ülke ülke gezemeyeceksem, çok mutsuz olacaksam, çünkü akşam eve geldiğimde bir ev yok yani otel, çadır, motel, nerede kalıyorsam. Bu nasıl beni mutlu etmeyecekse onu da böyle paranı kazan, işte televizyon al, şunu al, bunu al, buna para harca, şuna para harca ve bunlar için bütün ömrünü ver, çalış demek çok mantıklı değil. Bu demek değildir ki birimizin hayat görüşü doğru, birimizin hayat görüşü yanlış. Dışarıdan bakınca ben farkındayım. Ben daha böyle özgür, daha böyle nerede sabah orada akşam bir insan gibi görünüyorum. Victor daha böyle çok konuşmadığı için <laughs> herhalde böyle daha düzenli bir hayat, evlenelim, barklanalım falan. Ama tam tersi arkadaşlar, ben gerçekten düzen insanıyım. Arkadaşlarım falan bilir yani kimle tatile çıktıysam ben bir tatil planı çıkartırım. Her adım yani 28. adımın hangi müzenin önünden geçeceğimiz bellidir yani. O yüzden ben tatil yaparken bile şey yapamam yani. Tamam bugün de nerede kalacaksak kalacağız. Yarın da nereye gideceksek gideceğiz falan. Bu bana çok anksiyete oluşturur yani. O nedenle hayata bakış açımız farklı olduğu için daha fazla birbirimizin zamanını almak ya da harcamak istemedik. Ama hala arkadaşız, dediğim gibi hiçbir kaos yok. Fotoğrafları sildim çünkü artık beraber değiliz ama bazı fotoğrafların, videoların kalması benim için hiçbir problem değil. Onun için de aynı şekilde hala birlikte konuşuyoruz. Çünkü şu ilişkide ben şunu fark ettim. Eğer ki biz o gün kavga etseydik ve birbirimizi engelleseydik ve o evden çıkıp gitseydi, ben sanki onu hala seviyormuşum gibi beynim onu takıntı haline getirecekti. Acaba şu anda ne yapıyor? Acaba başka biri mi var? Kimi takip etti? Kimle yazıştı? Kimle görüştü? İşte benim bir şey yaptı. Böyle kafam onu abartı abartı muhtemelen uzun bir süre takıntı haline getirip beni üzecekti. Ama oturup konuşmamız, gerçi bizim konuşmamız da Yaklaşık bir ay sonra falan oldu sanırım o kavgadan. Bir ay sonra oturduk, konuştuk. Konuştuktan sonra baktım ki gerçekten ortada hiçbir sorun yok. Eğer ki şey olsaydı bana işte çiçek aldın, böcek aldın, onu dedin, bunu dedin. Bunun tabii ki de bir çözümü olurdu. Yani birbirimizi tolere ederdik ki ettik daha önce de, kusursuz bir ilişkimiz yoktu. Tartışmalar elbette oluyordu ve çözüyorduk. Ama geleceğe baktığımızda okey 4 yıl geçti ama bir 4 yıl sonra biz neredeyiz, ne istiyoruz, ne yapıyoruz? Bambaşka şeyler istediğimizi fark ettik. Ve oturup arkadaş gibi konuşunca üzerimden öyle bir yük kalktı ki, o kadar rahatladım ki ve dedim ki içimden, eğer ki bu konuşma olmasaydı ben muhtemelen o dediğim 3 gün işte hiç üzülmedin muhabbeti, muhtemelen ben onu çok uzun bir süre takıntı haline getirip kendimi üzecektim. Ama şu anda arkadaşız, konuşuyoruz, hiçbir problem yok, evin içinde beraberiz, işte ben yemek yapıyorum, o yiyor, o temizlik yapıyor, bir şeyler. Hala evdeki rutin aynı. Sadece daha fazla beraber değiliz. Yollarımızı ayırmaya karar verdik. Bu da böyle küçük bir açıklama olsun. İlişkilerle ilgili videolar çekmek istiyorum aslında. İşte neler öğrendim, neleri doğru yaptım, neleri yanlış yaptım. Çünkü biliyorum ki burada şey değil, ben 25 yaşında çok hayata karşı böyle bir üstad, böyle bir öğretmen gibi değil. Sadece ben 17-18 yaşındayken böyle bir kız konuşsaydı bu kadar açık bir şekilde benim çok hoşuma giderdi ve onu dinlemek isterdim. Bu yüzden biliyorum ki benden büyük, benden küçük bir sürü insan beni izliyor. O yüzden aslında YouTube'da böyle çok gergin konuşuyorum. Yani yanlış bir şey söylemek istemiyorum insanlara. O nedenle de içerik üretmeye devam edeceğim. Size de iyi geleceğini umuyorum. Umarım iyi gelir. Sorularınız varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir drama, entrika, kaos olmadığı için <laughs> kusura bakmayın yani. Başka bir şekilde ayrılamazdık zaten. İkimizin de karakteri hiç böyle değil. Ve ayrıldıktan sonra da düşman olmayı hiç doğru bulmuyorum. Çünkü eğer ki sen o insana bir gün bile seni seviyorum dediysen, bir gün bile güzel bir gün geçirdiysen neden böyle düşman gibi işte kavgalar, gürültüler, arkadan böyle konuşmalar, kötülemeler. Böyle bir insan değiliz ikimiz de. O yüzden naçizane böyle tatlı bir açıklama yapmak istedim. İçinizi ferah tutun. Bu arada benim arayan, soran, yazan herkese çok teşekkür ederim. Bazı insanlar vardı. Neden ayrıldın, ne oldu? Böyle bir kaos, böyle bir dedikodu arayışı içinde bana soruyordu ki ben bunu hissedebiliyorum. Yani gerçekten kimse salak değil. Ama bazı arkadaşlarım, bazı insanlar, tanımadığım insanlar bile sen iyi misin, nasılsın, kendini nasıl hissediyorsun diye tamamen bana odaklı sorup işte her şey geçecek, işte üzülme, senin yanındayım, sen güçlüsün tarzında konuşan insanlar da oldu. Bunun için gerçekten çok teşekkür ederim. Yani kendimi çok iyi hissettim. Yalnız olmadığımı hissettim. 9-10 bin kilometre uzaklıktan bile bana sevginizi hissettirdiğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Umarım güzel bir yıl olur hepimiz için. Ayrılıklar, insanlar geliyor, gidiyor. Bunu biraz kabullenmek gerekiyor aslında. Hiçbir insanı asla gitmesin, asla beni bırakmasın, aileniz bile olsa bu şekilde düşünmemek gerekiyor. Çünkü maalesef bizden büyük ölüm var. O yüzden birazcık bunu böyle içinde kabullenerek yaşarsanız biraz daha böyle ayrılıklar, bitişler, vedalar daha az zarar verir. Umarım her şeyin hayırlısı olur. Herkes mutlu ve huzurlu olur. İstediği hayatı yaşar. Sizi çok seviyorum. Buraya kadar dinlediyseniz sabrınız için ve beni sevdiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kocaman öpüyorum. Haftaya Cuma 6'da görüşürüz.
Rimelimin markası çok iyi demek. Aa, o, aa. <laughs> Yaptım. Ay deli ya, deli ya. Sevgilinden vermişsin yaptığın hareketlere bak. Allah aşkına, kocaman bir kadın ol. Ama olsun.